O zaman hadi gidelim magazin turuna, buyursunlar.
Ünlüler dünyasında neler oluyor? Magazin aleminin en sıcak gelişmeleri Söylemezsem Olmaz farkıyla ekranlarınıza gelecek. Banu Alkan ve kendisinden yaşça küçük Kemal Yıldız evliliğe doğru adım adım. Afrodit Alkan nişanlısı Kemal Yıldız'la bu paylaşımı yapıp aşkını bir kez daha haykırdı.
Ay sevgilim ne kadar güzel gökler değil mi bebeğim?
Mükemmel.
Mükemmel ötesi aşkım. Harika. Neredeyiz böyle bebeğim?
Rivas Kulüp. Ömer'de.
Ömerli Rivas.
Rivas Kulüp.
Rivas Kulüp.
Merve Oflaz'la ayrıldı. Yalnızlığa sadece bir ay dayanabildi. Ünlü iş insanı Alan Akko iddialara göre Elizabeth Moss'la aşk yaşıyor. İbrahim Çelikkol'la boşanmasının ardından sessizliğe bürünen Mihre Mutlu, yakın arkadaşı Bilge Yenigül'le birlikte sahilde paylaşım yaptı. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer Tatlıtuğ çiftinin oğulları Kurt Efe büyüdü. Artık 6 aylık. Başak Dizer oğlunun bu fotoğrafını paylaştı. Özge Özpirinçci'nin kızı Mercan'la bir araya geldiler. Yoksa yeni aşk mı? Şaka yapıyoruz tabii. Fahriye Evcen'in oğlu Karan herkesi çok korkuttu. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in oğlu Karan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında büyük bir talihsizlik yaşamış. Bayrağın çubuğu Karan'ın gözüne girmiş. İyi ki bir şey olmamış diyoruz ancak Karan gözünü poz verirken açamamış. Geçtiğimiz günlerde anjiyo olduğu haberleriyle sevenlerini korkutan Necati Şaşmaz'ın sağlık durumu hakkında açıklama yapıldı. Yakınları Şaşmaz için iddiaların abartıldığı kadar olmadığı rutin kontroller sırasında Şaşmaz'ın küçük çaplı bir damar açma operasyonu geçirdiğini ifade ettiler. Neslihan Atagül ve Dilan Çiçek Deniz'den küvet pozları. Ünlü oyuncular hafta sonu sosyal medyayı küvetli paylaşımlarıyla salladı. İrem Derici ilk ve son hallerini kıyasladı. O Ses Türkiye'ye katıldığı ilk zamanlarını örnek gösterip o zamanlarki halim şimdiki halimin halası gibiymiş sözlerini kullandı. Acun Ilıcalı'nın kızı Melisa Ilıcalı'nın doğum gününde giydiği kıyafetin fiyatı dudak uçuklattı. Küçük Melisa'nın kıyafetinin fiyatı tam 11.000 TL.
Başla Sinan.
Mehmet Ali Erbil'in eski eşi Nergis Kumbasar'ın gergin anları. Bir beyefendiyle yakalanan güzel isim Kumbasar sadece arkadaşız diyerek haberleri yalanladı.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim beyefendiyle yeni ilişki.
Yok, çok eski arkadaşım.
He, doğrudur.
Kolejden arkadaşım.
Ancak mekan sahibinin görüntü almak isteyen basın emekçisine yaptığı davranış tepki çekti.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim beyefendiyle yeni ilişki.
Yok, çok eski arkadaşım.
He, doğrudur.
Kolejden arkadaşım.
Tamam. Abi telefona dokunma abi. Telefona dokunma abi.
Zafer Algöz'den Erşan Kuneri'yi eleştiren Mehmet Ali Erbil'e cevap geldi.
Tercih meselesi yani neticede böyle bir şey için kalkıp bu kadar büyük tepki göstermeye gerek yok. Yok canım, ne küfür dozunda olmalı. Ben 8 bölümünde oynadım. Öyle çok ağır küfür falan yok.
Özcan Deniz ve Mehmet Ali Erbil'i bir araya getiren sebep ne? Farah Zeynep Abdullah estetik yaptırıyor mu? Güzel oyuncu Abdullah hayranlarının estetik merakını giderdi. Ünlü oyuncu estetik yaptırıp yaptırmadığını açıkladı.
Yani son dudak dolgusu olmayan insanlardan biriyim galiba.
Kış geliyor, havalar soğuyor. Zeynep Bastık hiç oralı olmuyor. Güzel şarkıcı Zeynep Bastık yaptığı paylaşımla sosyal medyanın tüylerini ürpertti. Doğa Rutkay sevenlerini geçmişe götürdü. Bir insan hiç mi değişmez diyoruz ve Doğa Rutkay'ın çocukluk fotoğrafını ekranlara getiriyoruz. Cadılar Bayramı'nda neler yaşandı? Türkiye'de de Cadılar Bayramı coşkuyla kutlandı. Birçok ünlü isim katıldı. Dünyanın birçok yerinde de Cadılar Bayramı paylaşımları gelirken en dikkat çekenleri Kendall Jenner ve Kim Kardashian'ınki oldu. Jenner bir oyuncak hikayesi karakteri olurken Kim Kardashian ise X-Men karakterine büründü. Ayrıca üzücü olaylar da yaşandı. Güney Kore'nin başkentinde bir Cadılar Bayramı kutlamasına yoğun katılım sebebiyle çıkan izdihamda en az 59 kişi öldü. 150 kişi yaralandı. Yerel saatle 22.20 sularında yaşanan olayda çok sayıda insanın dar bir sokakta sıkışarak düştüğü belirtiliyor. Ve tabii ki partilerin aranan isimleri Şeyma Subaşı ve Şevval Şahin de bu etkinlikteki yerlerini aldılar. Dünyaca ünlü şarkıcı Dua Lipa, Tarkan'ın Şımarık isimli şarkısını söylemeye çalıştı.
Tuğba Ekinci katıldığı bir programda bomba üstüne bomba patlattı. Tarkan'ı yerin dibine geçirdi. Ayrıca eski sevgilisi İbrahim Çelikkol için de es geçmedi. Çelikkol'la bir sorunun olmadığını söyleyen Tuğba Ekinci, Defne Samyeli yürek hoplattı. Ünlü şarkıcı, oyuncu ve sunucu Samyeli verdiği bir konserden karelerini paylaştı. Şarkıcının beyaz kombini ses getirdi. Yıllardır Barcelona'da yaşıyordu. Sevgilisiyle yeni yaşını kutladı. Uzun süredir İspanya'da yaşayan Kenan Kalav sevgilisi Rosa ile ilk kez fotoğraf paylaştı. Azeri kızı Günel Zeynalova'nın bu sözleri kime? Bu imalı sözlerin hedefindeki şanslı kişi kim acaba? Edis verdiği bir konserde seyircilerle nasıl muhabbet etti? Demin kavga ediyordunuz, ne ara barıştınız? İşte Edis'in ciddi kalamadığı konser anları.
Oğlum orada kavga ediyordunuz, dans etmeye başladınız. Manyak mısınız siz?
Herkes ondan bir haber bekliyordu. Terzi dizisiyle ekranlara dönüş yapacağı söylenen Çağatay Ulusoy'dan yeni kareler. Can Yaman'a ne oldu? Yeni tarzı artık bu mu? Yaman'ın bu tarzı bir dönem arka sokaklarda oynayan Uğur Pektaş'a benzetildi. Halit Kıvanç'ın ölümünün ardından oğlu Ümit Kıvanç Orhan Gencebay'a isyan etti. Bazı ünlü isimler anneme veya bana başsağlığı dilemediler. Önde saf tutup gözüktüler, gittiler. Orhan Gencebay bunlardan biri mesela. Bakalım Orhan Baba bu çıkışa ne cevap verecek? Hande Yener konserinde sürpriz konuğunu ağırladı. Bir dedeyle birlikte dans etti. Ortaya bu unutulmayacak görüntüler çıktı. Son zamanların yıldızı parlayan rap şarkıcısı Ersan Kuşakçı'dan samimi itiraflar. Başarıları sonrası ne hissediyor?
Çok mutluyum açıkçası. Çünkü geri dönüşümünü umduğumdan da daha çok iyi aldım. Mutluyum. Gerçekten beni mutlu ediyor. İnsan emeğinin karşılığını alması.
Burcu Kıratlı Berkay'ı dinlemeye gitti. Berkay'ın kızlarıyla araba sefası.
Nida Büyükbayraktar evliliğiyle yeni şarkılar çıkartan ve sahnelerine sahne ekleyen Petek Dinçöz İstanbul'da sahne aldı. Sahnede adeta şov yaptı ünlü şarkıcı. Yurt dışındaki bu görüntüler olay oldu. Kafaları karıştırdı. Bu bir Cadılar Bayramı konsepti mi yoksa estetik mi olmuşlar? Mahsun Kırmızıgül'ün başına talih kuşu kondu. Şarkıcı Melike Şahin ilişkisiyle çok konuşuldu. Melike Şahin'in kendisinden yaşça büyük sevgilisiyle yaptığı paylaşım sonrası herkes aynı şeyi düşündü. Hazar Ergüçlü ve Onur Ünlü'nün de aralarında epey bir yaş farkının olması iki çifti ortak bir paydada buluşturdu.
Evet, şimdi başlayalım Danla'yla. Danla dün bir programa katılıyor ve magazin deyince tabii ki akla hemen Seren Serengil ve Arto geliyor.
<laughs> Her zamanki gibi seni anmamışlar aşkım.
<laughs> Çok sevindim aşkım.
Çünkü hayır, bence ondan değil, ondan sonrasını hatırlayamamış. <laughs> Yani çünkü biraz alkollü çıkmış yayına ve yayının yarısında da maalesef gönderilmiş. Biliyor musunuz siz bunu?
Maalesef.
Çok çok fazla alkollü çıktı.
Kendi ayrılmış dediler ama.
Yok yani,
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
vallahi çok öyleydi. Hatta bayağı bir koymuşlar videolarını.
Hayır, bu çocuk zaten inanılmaz antipatik, komedyenlikle alakası yok bu arada.
Ben
Doğu mu? Ben gülüyorum Doğu'ya.
Yani ben ilk birkaç programını seyrettim yeni başladığında. Bu kadar kötü espriler, bu kadar kötü bir program.
Öyle mi?
Ben hayatım şok geçirmiştim. Çünkü hepiniz çok seviyordunuz bunu.
Ben seviyorum ama stand-up'larını.
Evet, bence işte bu bile ayrı, biliyor musun?
Biliyorsun o çocuk... Biliyorsun bu çocuk Yeteneksizsiniz Türkiye'de 3 hayır alarak gitti.
<laughs>
Tabii.
<laughs>
Ve Sergen 10.
bayağı hayırlı olmuş yani.
saniyede falan herhalde sanırım böyle bastı.
Hayırlı olmuş bayağı 3 ay evet.
Ay çok.
Ama çocuk sonrasında şu an Türkiye'nin en çok kazanan komedyenlerinden bir tanesi haline geldi.
Bu Danla bize yani sözel olarak geçiriyor. Şey, sevgilisinden dolayı mı bu seferlik olan, kaç ay süreceği belli olmayan?
Bir şey geçirmiyor bence. Niye geçirmiyor gibi bize algı yaratmaya çalıştılar.
<laughs> Evet.
Yani belki de insanlar da öyle anlamış olabilir. Hani art öyle Selen o öyle kötü bir anlamda yapmadı. Onun o günkü hali hep öyleydi.
Biz bunu
Ama hali ne olursa olsun akla tek magazin deyince sizin gelmesi ya da bu programın gelmesi çok güzel bir şey bence. Kafasının nasıl olduğunun önemi yok.
Tabii çünkü ya güzel bir şeydi zaten ama kız doğrucu bir kız sonuç olarak.
Beni ağzına çok alamaz yalnız Danla.
İnsan alkolüken gerçekleri söylermiş ya. <laughs>
<laughs> Hayır, biz Danla'ya çünkü hep destek olduk ama yani.
İşte gerçekleri söylemiş oldu. Peki. Yani seviyoruz ama tabii programlara falan alkol almadan çıkmanız sizin kariyeriniz için çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Melike Şahin'e geçelim.
Melike Şahin'in sevgilisi
İki güzel dost birlikteler.
dost mu?
<laughs> İki güzel yani erkek arkadaş.
Melike Şahin.
Melike Şahin erkek arkadaşını paylaştı ve viral oldu. Viral olma sebebi...
Niye? Erkek arkadaşım. <laughs> Gerçekten bak.
Evet, gerçekten erkek arkadaşı. Evet.
İnsan. Demek ki insanın o anda ilk bakışta insanın aklına hemen aynı şey geliyor.
Şimdi Melike Şahin erkek arkadaşları arasında yaş farkı çok vurgulandı ama sanırım biraz da fiziksel olarak Melike ile çok bağdaştıramadılar. Tabii bunun kararını Melike ve adam verir.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Beyefendinin adı ne?
Hiç kimse bilmiyor Melike Şahin'in sevgilisi.
Beyefendiye buradan söyleyeyim. <laughs> Beyefendiyi acilen bu durumdan kurtaracak tek insan benim.
Ne yaptıracağım, saç mı?
Kaş var ya, kaşlar aşağı inmiş.
Hı. Kaşı yukarı mı kaldıracağım bu adamın?
O kaşları aşağıdan alacaklar.
Bir de bu adamın yukarı kaldırmış.
Alacak.
Saçlarını nereye kaldıracaksın?
Saç önemli.
<laughs>
Bu cilalı İbo gibi olmuş.
Kelle önemsiz ya.
Yani bu böyle kaşlar aşağı inmiş. O kaşları biraz yukarıya doğru alın.
Kelaj.
Ondan şöyle daha düz yapın. Adamın gençleşecek ve daha güzel ifadesi olacak. Hemen kurtarırsınız. Bir de üst kapağı, göz kapağı ameliyatı yapalım. Bitti. Bak gör ondan sonra.
Seren sen gerçekten iyi niyetli bir insansın ha.
Ne yapalım, adamı şimdi atamayacağımıza göre mevcudunu koruyarak barındıralım istiyorum.
Hayır, niye atalım adamı? Yorumları konuşalım, beğenme.
<laughs>
Mesela fiziksel görüntü sizin için önemli mi ilişkide?
Ya işte şimdi çocuklar yani
Olduğu da oluyor, olmadığı da oluyor.
Benim için önemli ya.
Olmadık bir insanın olmadık bir şeyine de kapılabiliyorsun.
ha yani
Değil mi?
ben de türbünü oynayacağım zannettim, onun için
Öyle şey olabilir.
Benim için önemli ya.
yani diyecektim.
Ben ne bileyim. Ya benim için önemli.
Benim için de önemli zannettiğim zaman mesela çok acayip seçimler yapabildim ben.
Bir dönem önemsizdi.
Ya tabii ki her zaman değil.
<laughs> Olabiliyor.
İngilizlerin bir sözü vardır. First impression is not last impression derler. Ama yine de ilk yani tabii özür
Heh, Londralar anla.
Hayatım yani kusura
dilerim Londra'dan.
Ne de?
bakmayın. Kusura bakma, siz kuş dili konuşuyorsunuz. Bu program bunu konuşuyor.
Canım yandaki teyzeler nece konuşuyor?
Kusura bakmayın.
Teyzeler konuşamıyor bile.
Onlar kuş dili.
Ko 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 diye. Şey yani ilk intiba tabii ki son intiba değildir.
<laughs> Beni öldürecek.
Yani ilk duygu da son duygu değildir. Yani
Evet.
Ama mesela o duyguya girmem için benim gerçekten vitrinini beğenmem lazım ki biraz muhabbet edeyim yani.
peki bu adam Cem Yılmaz olsaydı,
Bence bu adam
İşte Cem Yılmaz olsaydı...
Şahan olsaydı, anladın mı? Yani
ama bir şey söyleyeceğim.
Ay bilemedim yine.
bir alıcı gözüyle baktın ama.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey söyleyeyim. Bu adamın gözlerinden, bakışlarından ben şey düşündüm.
<laughs> Sen etkilenmişsindir.
<laughs>
<laughs>
Öyle değil. Dolu bir adam bu. Duygusal iyi bir adam. Bak gözüne bakarsanız kaşları haricinde.
Bence
Melike boş bir adama aşık olacağını düşünmüyorum.
Melike gerçekten adamı çok seviyormuş.
Evet. 5. yılları mı
Adam iyi bir adam.
4,
öyle bir şey.
Ben size söyleyeyim.
5 mi? 5, 5 bravo.
Evet.
Adamın tek şeyleri kaşları.
5 yıldır.
Kaşlarını aldık mı aşağı doğru?
Adam iyi mi diyorsun? Bir fotoğrafları daha vardı ya.
Adam çok iyi bir adam.
Bir tane daha vardı. Onu da verir
Verin.
Ya bilen, ne iş yaptığını bilen var mı?
misiniz?
Bak burada çok tatlı.
Ay, çok tatlı adam. Sincap gibi.
Zaten burada Melike daha da hani <laughs> bu sefer adam güzel gözüküyor zaten şu anda.
Gerçekten.
<laughs>
Sevdiği insanlara öyle söylüyor.
Kim?
Sincap gibi derken.
Evet, ben sincap gibi çok severim.
Şöyle bir tane daha vardı. 5. yılını kutladıkları. Ben orada.
Ama hemen ona da bir kulp takın. Sevdiklerime, şirin bulduklarıma sincap derim ben.
Yok, bulamadınız galiba. Asıl kutlama fotoğrafı, tamam.
Melike oyuncu mu?
Melike Şahin, hayır, kim biliyor musun? Hani bu
Oryantal.
Aa.
yok. <laughs> Hayır
Ne?
Şarkıcı.
şarkıcı ve hatta
Ha.
Hani bütün ünlüler gitmişti ya.
hatırlarsan Kaan ve Pınar Deniz konserine gitmişti ya, herkes ünlüler, Cem Yılmaz.
El ele bele.
Ha ama çok ünlü bir kız o değil yani, siz
Değil
Ya, yani
sanıyorsunuz
ama yani ilginç bir
yeni
o zaman.
şekilde.
Ha.
jenerasyon çok ünlü değil dediğimiz bayağı Mehmet Ali Erbil arıyor. <laughs> Ne alaka? Mehmet Ali Erbil herhalde Melike Şahin'den hoşlanıyor. <laughs> Yok pardon, adamdan da olabilir.
Evet. Peki devam edelim. Zeynep Bastık'la devam edelim. Zeynep de fotoğrafını paylaşmış sosyal medyada. Güzel bir fotoğraf. <laughs> Zeynep boşandıktan sonra daha çok kendine bakan.
Daha soyunmaya başladı, daha açılmaya başladı ama <clears throat> bunu Londra'daki konser kurtaramadı galiba. Londra'da bir konser vereceklermiş. Fakat bütün paralar kaç kişi satıldı bilmiyorum. Ama muhtemelen çok başarılı bir konser olmayacaktı ki konseri yapmaktan vazgeçmişler.
İptal mi?
Daha sonra yapacaklarını söylemişler ve paraları da keserek iade ediyorlarmış galiba.
Ya. Ya.
Ama burada organizasyonun bir suçu olduğunu düşünmüyorum. Burada
Bilet mi
Bilet sat.
muhtemelen Zeynep'le alakalı ya da o bunun eski kocasının adı neydi?
satmadı? Bak mesela Londra'da <clears throat>
Organizatörlük yapan o galiba, onlarla alakalı.
Tolga. O mu yapmış?
şimdi tabii böyle
Onlarla alakalı hayır, satış olmadıysa halbuki biliyorsun geçen hafta İbrahim full geçti.
ama İbrahim Tatlıses yani bunlarla mukayese edemeyiz İbrahim Tatlıses.
Hayır yani tabii zaten aynen.
Zaten oralara dev sanatçılar gidecek ki oradaki çünkü Türkler
Bak full geçmiş İbrahim, inanamazsınız yani Arabından Yunan'ına, Türk'ünden Alman'ına yani <clears throat> öyle böyle şaşa yaratmamış biliyor musun?
herhalde <laughs> yani ama işte bak bu bazen bu dünya starı, dünya starı hep diyorsunuz ya popçulardan çıkıyor. Zaten dünyanın en iyi popçuları onlarda. Biz zaten TRT'ye TR satmış oluyoruz. Onu hiç kimse yemiyor.
Ha bak güzel söyledin.
Burada İbrahim Tatlıses bütün Arap ülkelerine, bütün Orta Doğu, her yere hitap eden bir adam.
Orta Doğu aynen.
İşte bence hani bizden çıkan dünya starları bunlar. Çünkü zaten Tarkan'ın, popçu Tarkan, tamam Tarkan'ı da çok seviyoruz. Başarılı da buluyorum. Ama yani dünya starı yani bir Tarkan mı bir İbrahim Tatlıses mi dediğiniz zaman Türkiye'den çıkacak olan dünya starı İbrahim Tatlıses'tir bana göre. Çünkü öbürküsünden çok var orada. Bizimkiler fake gibi geliyor İngilizce şarkı söyledikleri zaman falan dışarıda. Olmuyor yani.
Peki Dua Lipa'ya o zaman gidelim. Dua Lipa da Tarkan'ın şarkısını söylemeye çalışıyor.
He.
Bu güzel yani.
Güzel tabii süper.
Ay, en azından Nusret dışında birilerinin tanınıyor olması hoşuma gidiyor gerçekten.
<laughs> Yani
Dua Lipa'nın da görüntüsünü verelim. Buyurun.
neydi çocuğun adı ya?
Tur abi. <laughs> Cemalcan.
Yok böyle çok, çok genç. Heh, o zannettim.
<laughs> Ha, yok, yok.
Ben şimdi yine kimdi o dermişim. Cemal Can bana mesaj atıyor her seferinde.
Çok tatlı ya.
Ha,
Çok tatlı ya.
Cemalcan
çok tatlı.
Çok tatlı
Bazen onun
çok tatlı bir çocuk.
bir çocuk.
videolarını seyrediyorum.
Evet, ona benziyor yandan.
Ya o kadar tatlı.
Dua Lipa, bu çok güzel bir görüntü değil mi ya bizim
Çok. Dua Lipa da
Çok şeker bir çocuk.
için?
zaten çok içten bir star.
Pardon.
Çok da iyi bir star. Bütün dünyada
Yani Dua Lipa.
Kim o?
Dua Lipa.
Dua Lipa.
Aa, tabii canım.
Onu da bilmiyorum <laughs> demezsin.
Tarkan'ın şarkısını ya ben bilmediğim için yapmıyorum. Çocuklar unutuyorum biliyorsun.
Biliyorum canım ya, o en bombası zaten o konuk gelmiş.
Ay, ne olur yanlış anlamayın sakın. Çok üzül. Ya bana konuk gelmiş olan kişiyi tanımıyorum diyecek kadar şuursuz olabiliyorum bazen.
<laughs> O süper. <laughs>
Çünkü bir acayip biliyorsunuz ameliyatlar silsilesi. O yüzden de bazen gidiyor. Şimdi bana göre tabii ki bak Tarkan'ın şarkısını. Şimdi dünya starı deyince yabancı
Onu da kendi yiyemedi biliyorsun değil mi? Onu da Amerikalı kadın yedi.
Ne demek bu?
Gitti İngilizceyi o yaptı.
Ha, kiss kiss. Evet, doğru.
işte
Kiss kiss diye. Mehmet Ali Bey mi arıyor? Kim arıyor? <laughs> Bilal Bey geldi mi? Stüdyoyu bastılar. Kim arıyor?
Görmüyoruz beyefendi.
Lütfen.
Göremedik.
Şu anda inanılmaz bir olay var.
Gösterin.
Lütfen bağlayın.
Bağlayacaksınız peki. Buyurun.
Neyi bu?
ne buyurun?
<laughs>
Siz konuşun.
Ha yani şöyle şimdi dünyadaki bütün starlara Tarkan'ın şarkısı dinletiliyor ya hep. Diyor, çünkü bizden de star o çıktı diye düşünülerek onun şarkısını söyletmeye mi çalışıyorlar acaba?
Evet. Evet.
Yok,
Ya bu şey ya.
Kendi kendine mi yapıyor?
kendi o anda.
Bu ay koreografi o neydi ya?
Ama dediğim gibi Amerika'da meşhur. Amerika'da kiss kiss olarak zaten meşhur.
Karaoke.
Ha o kiss kiss'i söylüyor.
Tabii aslında ya kiss kiss'i söylemiyor.
Hayır yok, Tarkan yazıyor arkada.
Türkçesini söylüyor.
Ha.
Ama yani biliyor. Bir de Roma Dua Lipa nereli?
Ha. Ama bu da iyi bir şey ya.
Zaten.
Bu da iyi bir şey.
Bu güzel bir şey tabii.
Ya Arnavut ya Rom.
Karaoke yap. Aa, diyemedim ayol. Pazartesi pazartesi karaoke diyemedim ya.
Ama yani tabii artık o şarkı çıkana ne kadar oldu? Ne kadar oldu o şarkı çıkalı?
Bir 30 yılı vardır.
30 yıldır, 30 yılda bir Hotel California gibi klasikleşti <laughs> artık.
Evet.
Hani yenisi gelse iyi olur diyoruz Tarkan'a.
Hotel California'da yani adam 2 tane plaza almış biliyorsun değil mi o şarkıyla?
Yani. Ay,
Peki.
İngiliz ama kökeni başka olmasını biliyorum ama neyse.
ay ne yapacağız biz bunun kökenini şimdi, boş ver.
Hayır.
Peki devam edelim. Mehmet Ali Erbil de ilginç bir şey buluşmaydı değil mi?
Özcan Deniz.
Özcan Deniz'le. Çok duygusal bir görüşme yani.
Duygusal. Acaba onun için mi aradı bilmiyorum ama
Belki de böyle sanki Mehmet Ali ağlıyor.
evet ya ben gördüm. Nerede seyrettim bilmiyorum ama sesi açık değildi. Ama bütün o duygusallık geçti bana.
Beraber sahne yapacak olabilirler mi?
Yani. Olabilirler çünkü Mehmet Ali sahneye çıkacak.
Bilmiyorum ya.
Öyle mi?
Çıkacak çıkacak. Bizim de böyle bir şeyimiz var ya, çıkacak. Hazırlanıyor o da.
Güzel olur.
Ama biz bu sene hepimiz bir rehavet içerisinde,
Bir rahatsınız.
<laughs>
hepimizde evet bir rahatlık var hepimizde. Ha, onu konuşuyoruz. Şöyle bir rahatlık var yani her yılbaşına doğru.
Ya ben rahatım Allah şükürler olsun. <laughs>
<laughs> Hepimizde bir rahatlık var.
Bu tabii şimdi bu görüntüleri hazırlıyorlar. Görüntülerde duygusal şeyler yaşanıyor. Ama işte bu bence bu yaşanmışlıklar geçmişte. Bütün anılar
Tabii.
Evet.
gözler önüne geliyor değil mi?
Yani ne biliyor musun? Şimdi onu seyrederken geçen hafta geçirdiğimiz Demet, sen, ben, Okan, Mustafa, o eğlencemiz, o birlikte yemek yememiz, eski dostluklar,
Evet. Muhteşem tabii.
Ya.
ya çok ayrı ya, çok kıymetli ya.
Çok kıymetli. Bir süre sonra konuşmaya bile ihtiyaç olmuyor ki zaten burada konuşmuyorlar.
Ya o kadar kıymetli. Ve sarıldı bize, biz ona sarıldık. Böyle ya
Ama Özcan'a da aferin ya.
Tabii.
Bakın şimdi Mehmet Ali zaman zaman işte özel hayatına alakalı, söylemlerine alakalı eleştirilse de
Yanlışları var. Yanlışları. Bunu kendi de biliyor. O çenesi o hiç durmaz onun.
her zaman evet. Şimdi mesela İbrahim Tatlıses gibi veya işte dünyadaki bütün starlar gibi. Şimdi şunu ikisini ayırt etmemiz lazım. Bir özel hayatındaki yaptıkları hatalar, bir de mesleki kariyerleri. Şimdi Mehmet Ali gerçekten duayen olmuş Türkiye'de bir isim. Yani yıllarca 20 küsür yıl televizyonda en
Yerine gelmemiş bir isim kimsenin.
20.
fazla reyting olan, 27 geçti.
Ama toplamda herhalde 35 yıllık, 40 yıllık tiyatro, televizyon, sinema hepsi.
Aa, evet. Tabii. Çarkıfelek biliyorsunuz. Yani şimdi bir programın uzun süre gitmesi televizyonda, bir dizinin uzun süre gitmesi o kadar zor ki. Eğer gerçekten televizyondaysa bazı insanlar, bu istikrardır ve bu başarıdır. Mehmet Ali bu konuda, Mehmet Ali çok iyi bir komedyen, çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir televizyoncu. Bu bir gerçek, bu yadsınamaz.
Evet.
Şimdi Özcan Deniz gibi
Çok kötü bir erkek. Ay, çok kötü erkek de diyemiyorum. Karılarına çok iyi bakıyor.
ya
Öyle de değil.
Flörtte mi?
çapkın, flörtöz, flörtöz.
Çok kötü bir çapkın. Kötü bir çapkın.
Aa, yüzüne gözüne bulaştırıyor.
Evet yani
Evet.
Ha, o zaman kötü bir çapkın oluyor.
O.
kötü
Çünkü
Yüzünü
çapkın ve
yaşlanmıyor. Şimdi bazı insan yaşanmıyor, yaşlanmıyor ya.
çaktırmasak iyi bir çapkın mı? Hı.
Yani bu öyle bir adam.
o ağzı da durmuyor.
Yaşı yok.
O ağzı da durmuyor.
Ama Özcan'ı da tebrik ederim. Neden biliyor musun? Onore etme şeklini çok sevdim.
Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti.
Şefkatini sevdim.
Evet, naifçe yaklaş.
Sevmesini sevdim.
Evet.
Yanakları okşamasını sevdim.
Çok güzel, çok güzel.
Sarılmasını sevdim. Aferin Özcan'a da gerçekten. Çünkü çok hepimizin gözü doldu burada
Evet.
Vallahi evet yani.
gerçekten.
Mehmet Ali de bizi de herhalde ağlatmış olabilir yani bu görüntüler.
Aferin yani.
Şimdi devam edelim.